Merhaba arkadaşlar. Bugün yedinci sınıflarla örüntü kavramına giriş yapacağız birlikte. Şimdi bakalım örüntü neymiş? Belirli bir kurala göre yazılmış sayı dizilerine biz örüntü diyoruz. Bunu aslında ilkokuldan beri görüyoruz. Ritmik saymalarda iki, dört, altı, ikişerli sayma, üçerli sayma, üç, altı, dokuz şeklinde. İşte burada da farklı artış miktarlarına ya da azalış miktarlarına göre sayıların arasında bir örüntü yakalayacağım ve o, o örüntüden genel bir ifade, genel bir terim elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu örüntünün biz n'inci sayısına cebirsel ifadeleri öğrendiğimiz için artık kaçıncı sayısını sorarsa örüntünün bizim rahatça bulabilmemiz için e, bilmediğimiz için kaçıncı sayıyı soracağını n diyeceğiz. Hangi sayıyı soruyorsa n'inci sayısı benim genel terimimi oluşturacak arkadaşlar. Bakın şimdi örnekler üzerinden gidersek daha net bir şekilde anlaşılacak. Benim birinci adımım üçmüş. İkinci adım beş, üçüncü adımda yedi demişim ve dördüncü adımda dokuz olarak devam etmişim. Peki sayılarım kaçar kaçar artıyor arkadaşlar bakın. üçten beşe artı iki, beşten yediye artı iki, yediden dokuza artı iki. İşte benim artış miktarım. Arkadaşlar n'i yazacaksınız. Şimdi genel terim oluştururken genel terim cebirsel bir ifade olacak arkadaşlar. N'inci terim hangi terim bilmiyorum. N'i yazdım. Buradaki artış miktarı neyse bu benim n'in katsayısı olacak arkadaşlar. Artı iki n. Şimdi buradan sonra buna bir sabit terim ekleyip çıkartmam gerekecek. O sabit terimi ekleyip çıkartmayı da bakın nasıl bulacağım. iki n garanti. Peki ben n yerine bir yazarsam n bana adım sayısını söylüyor arkadaşlar. Adım sayısı. Örüntüdeki adım sayısı. Ben n yerine bir yazarsam iki kere bir iki ama benim cevabım kaç olması gerekiyor? üç olması gerekiyor. O zaman buraya yanına bir eklersek üç oluyor. Bakın acaba n ikinci adım için sağlıyor mu? N yerine iki yazıyorum. iki kere iki dört, bir eklersem beş. A verdi. Üçüncü adıma geçtim. iki kere üç altı, bir daha yedi. O zaman bu ifadenin genel terimi iki n artı birdir diyebiliriz arkadaşlar. Bu sefer bana demiş ki beş, sekiz, on bir, on dört, on yedi örüntüsünün genel terimini bulun. Genel terimi bulurken hemen ne yapıyorum? Genel terim eşittir diyorum. Artış miktarlarına bakıyorum arkadaşlar bakın. beşten sekize kaç birim artmış? üç birim artmış.
sekizden on bire üç birim artmış. on birden on dörde üç birim artmış. Peki şimdi hemen neydi? Artış miktarıyla n'i çarpıyordum. üç n benim formülümde garanti. Peki yanına bir sabit sayı eklemem lazım. O sabit sayıyı eklerken neye bakıyorum? Birinci adım, bakın arkadaşlar şunlar sıralıdır. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım ve beşinci adımı bu sayıları vermek zorunda benim formülümün ki genel bir terim, genel bir formül elde edebilmiş olayım. N yerine bir yazarsam üç kere bir, üç yapar. Ama benim sonucumun beş olması gerekiyor. Kaç lazım bana? iki. Peki n yerine ikinci terimi bulmak için iki yazarsam üç kere iki altı ama benim sekiz olması gerekiyor, iki. İşte benim sabit sayım o zaman neymiş diyorum arkadaşlar? ikiymiş diyorum. beş, sekiz, on bir, on dört, on yedi diye giden örüntünün sayı dizisinin genel terimi üç n artı ikidir diyebiliriz. Şimdi burada birazcık daha soruyu şekillendirerek vermiş örüntüyü. Yukarıda verilen şekil örüntüsüne göre sekizinci adımda oluşan şeklin kaç tane kenarı vardır diyor. Arkadaşlar bakın bana kaç tane şekil vardır demiyor. Şeklin kenar sayısını soruyor. O yüzden burayı altını çiziyorum. Peki birinci adımda benim şeklimin kaç kenarı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birinci adımda altı kenar var arkadaşlar. İkinci adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört kenarım var. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane kenarım var arkadaşlar. O zaman şimdi benden sekizinci adımı istiyor ama ben sekizinci adımı bulmadan önce genel terimini ifade edebilmem lazım arkadaşlar. Genel terim diyorum. Genel terim artış, artış ya da azalış miktarıyla n'i çarpıp sonra adımlarda ekleyip çıkartmam gereken şeye göre sabit terim belirliyordum. Şimdi bakalım kaçar kaçar artmış arkadaşlar. altıdan on dörde sekiz artmış. Burada tekrar sekiz artmış. O zaman kenar sayım sekiz artarak devam ediyor. E benim bilinmeyenim neydi? N'di. Artış miktarım sekizdi. sekiz n garanti. Şimdi genel terim her bir adımdaki sayının karşılığını bana vermek zorunda arkadaşlar. E burada ben n yerine bir yazarsam bakın n eşittir bir için bir yazarsam sekiz kere bir sekiz ama benim kaç kenarım var? altı. O zaman iki çıkartmam lazım ki sonuç bana birinci terimi versin. N yerine iki yazarsam sekiz kere iki on altı ama benim on dört kenarım var. O zaman iki çıkartmam lazım. on dört olsun. İşte bakın şurası aslında bir, iki, üç diye artırdığım yer benim n'im. Bunlar da benim neyim arkadaşlar? Sabit sayım. Genel formül oluştu. sekiz n eksi ikiymiş. O zaman genel terimi neymiş? sekiz n eksi iki. Şimdi bana ben genel formülü yazdıktan sonra hangi adımı sorarsa sorsun n yerine o sayıyı yazıp bulabilirim arkadaşlar. Kaçıncı adımı sormuştu bize? sekizinci adım. sekizinci adımı bulmak için formülde n gördüğüm yere sekiz yazıyorum. N eşittir sekiz için genel terim neydi? sekiz n eksi iki idi. Geldim burada sekiz yazdım. sekiz çarpı sekiz eksi ikiden sekiz kere sekiz altmış dört eksi iki, altmış iki tane kenar oluştururmuşum arkadaşlar. Yüzüncü terimi sorsaydı gelip ön n yerine yüz yazıp sekiz yüzden ikiyi çıkarıp bu kadar kenarı vardır diyebilirdik. Şimdi üç, altı, dokuz, on iki örüntüsünün genel terimini bulunuz diyor. Bakın şimdi burada gene ne yapıyorum? Aldım kalemimi elime, artış miktarlarına bakıyorum. Artı üç, artı üç, artı üç. Sabit bir şekilde sürekli üç, üç artıyor. O zaman genel terimini bulmak için hemen ne diyorum? Artış miktarı ile n'i çarptım. üç n. Peki yanına ne ekleyip çıkartmalıyım? Onu bana kim söyleyecek? N eşittir bir için. üç kere bir, üç. Aa, hiçbir şey eklememe gerek kalmadı. O zaman geçtim. iki verdim. üç kere iki, altı. Aa, ikinci örüntümü verdim. Herhangi bir şey eklememe gerek var mı? Hayır. O zaman bakın arkadaşlar, üçüncüyü de denemek için veriyorum. üç kere üçten dokuz geliyor. Aa, benim üçüncü adımımı verdi. O zaman benim genel terimim neymiş arkadaşlar? üç n'dir derim. Yukarıdaki sayı örüntüsünün genel terimi üç n'dir. Buraya bakalım. Genel terimi dört n artı bir olan sayı örüntüsünün ilk beş terimini bulunuz diyor. Bu sefer bana neyi vermiş? Genel terimin formülünü vermiş gençler. O zaman ben diyorum ki benim formülüm dört n artı bir ise benden neyi istiyor? İlk beş adımı. Yani n yerine bir verirsen, n yerine iki verirsen, üç verirsen, dört ve beş verirsen acaba seni neye götürür? Hangi sayıya götürür diyor. N yerine bir verirsem dört kere bir dört artı birden beşe giderim arkadaşlar. Formülde n gördüğüm yere iki yazarsam dört kere iki sekiz, bir ekledim dokuz. üç yazarsam dört kere üç on iki, bir ekledim on üç. Bakın burada dört yazarsam dört kere dört on altı, bir ekledim on yedi.
dört kere beş yirmi, bir ekledim yirmi bir yaptı arkadaşlar. Şimdi buradan devam ediyorum. Kaçar kaçar artmış, bakayım acaba doğru buldum mu veya formülü aynı gitti mi diye teyit etmek için. Bakın artış miktarlarım hep benimle dörder dörder artıyor arkadaşlar. İşte dört ile neyi çarptım? Artış miktarını çarpıp genel terime bu şekilde varılıyor. Yanına da dört ile biri çarptım dört ama beş olması için bir ekleyerek gitmişim demektir. Geldim. Burada bana sayı örüntülerini açık bir şekilde vermiş. Bakın alt alta yazarsak daha net göreceksiniz. bir çarpı altı eksi iki. Bu benim neyim arkadaşlar? Birinci adımım. Sonra virgül koyup ikinci adımı bize e, direkt sonuç olarak değil de işlemleri yaparak çözmeden bırakmış. iki çarpı altı eksi ikiden bu ikinci adım. Burada üç çarpı altı eksi ikiden üçüncü adım şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Bakın burada değişkenlerim neler? bire bir. Burada bunu yakalamanız gerekiyor. bire bir, ikiye iki, üçe üç. O zaman ben gelsem de desem ki n'inci adım, n'inci adım genel terimi bulmaya çalışıyorum. bir, iki, üç benim değişkenlerim burası mı? Evet. O zaman bunun yerine n yazarsam, çünkü bakın üçe üçtü, ikiye ikiydi, bire birdi. N'e n ise sonra ne var sabit? Hepsinde çarpı altı. Sonra ne var? Eksi iki. İşte bakın buradan benim genel terimim ne geliyor arkadaşlar? Genel terimi altı n eksi ikidir. Her zaman katsayıyı bilinmeyen harfin önüne yazarız biz genelde. O yüzden bunu düzenledim. Çünkü iki kere üç de altıdır, üç kere iki de altıdır. N ile altıyı yer değişsem de sonuç değişmeyecek arkadaşlar. Benim genel terimim altı n eksi iki olacak.